Efendim Aydan? Ha, yemek için aradın. Anladım. Yo yo sorun değil, buluşabiliriz. Neresi? Işıklar. Tamam. E, tamam ben seni alırım oradan. Görüşürüz.
Selim. Sen zahmet etme ya, ben kendim giderim.
Tamam Şebnem.
Tamam. İyi geceler. Aa! Bu ne şimdi ya?
Ne olmuş ya?
Lastik patlamış.
Yok artık.
Vallahi aha bak. Ay boydan boya kesmişler bak. Böyle hemen çizmeler, böyle zarar vermeler falan. Bu ne terbiyesizlik ya? Hayret bir şey. Çakıl taşıyla alınıyor sanki bunlar. Bu devirde bir lastik, bir servis kaç para haberleri var mı acaba?
Servise gerek yok. Stepne var.
Step ne?
Yedek lastik. İki dakikaya hallederim ben.
He, sen anlıyor musun ki bu işlerden?
E yani.
Bilseydim başka bir şey düşünürdüm. Ama...
Bir şey mi dedin? Duyamadım.
Yok, maşallah dedim, maşallah. Keşke benzin deposuna şeker atsaydım da böyle toptan yansaydık, patlasaydık, ikimiz de kurtulsaydık şu dertten. Keşke hiç uğraşmasaydım da bir servis çağırsaydık. Sonra servis gelmeseydi, bekleseydik uzun uzun. Sonra başka bir servis arasaydık, onu da bekleseydik böyle beraberce güzel güzel uzun uzun.
Gerek yok ya. Hallederim şimdi.
O yüzden söyledim ben de.
Bunu da sıktım mı?
Çok mu kısa sürecek gerçekten?
Yani en fazla bir beş dakika.
Ben sana yardım edeyim.
Oh, gerek yok ya.
Ne olur affet beni.
Ah, ah, of, of, of.
Ah! Çok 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 affedersin, çok affedersin.
Of, of.
Bilerek yaptım, elimden kaydı. Çok özür dilerim.
Ah.
Çok acıyor mu?
Of, çok acıyor, çok.
Ah, ah.
Oh. Bir, bir şey yapalım, ne yapalım ha?
Of, dokunma dokunma.
Ha? Buz getireyim mi içeriden, ne yapayım?
Ah. Of, of Şebnem. Ah.
Ya e, na, na, gel ben seni oturtayım mı şuraya? Ha? Hadi gel.
Of, dikkat et, dikkat et. Ah.
Gel. Ya ben gerçekten bilmeden elimden kaydı o saçma şey, nasıl olduğunu anlamadım ya.
Yavaş. Şebnem boş ver, hadi taksi çağır. Hastaneye gidelim Şebnem.
Hastaneye gidelim, hastaneye gidelim, taksi taksi taksi. Aa, şarjım bitmiş.
Şebnem tamam. Al buradan ara.
Alo.
Şebnem dikkat et.
Bak ne dedi doktor? Allah'tan hiçbir şeycicik yokmuş. Küçücük bir sıyrıkmış.
Küçücük bir sıyrıkmış. Gel de bana sor o sıyrığı. Hala zonkluyor ayağım Şebnem.
E biz bunları niye aldık Selim? İçeceksin geçecek.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Şebnem?
Selfie çekiyorum. Hastane sonrası keyfisi.
Keyif. Şu an o kelimeye o kadar uzağım ki anlatamam.
Tamam tamam. Şimdi heh, bana tutun. Seni ben koltuğa oturtacağım.
Ya gerek yok, tamam ben giderim.
Ay hadi tutun. Şimdi düşeceksin düşeceksin başıma kalacaksın Allah korusun.
Tamam dikkat et. Şebnem.
Şebnem Şebnem yürü.
Dikkat et.
Hadi otur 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 otur. Hoppa.
Şebnem.
Yat bakalım. Heh.
Ayakkabımı da çıkarsana.
Ha.
Ya hiç bakamam şimdi telefona. Montumun cebinde olması lazım, baksana.
Tamam. <clears throat> Efendim Aydancığım? Ha Selim mi? Yok gelemeyecek. Biz şimdi hastaneden geldik. Birlikte bir kaza geçirdik de ufacık. Ha ha. O yüzden sen zahmet etme. Ha geleceğim diyorsun. Anladım. Bir saniye. Ben şimdi başına vır vır etmeyeyim. Gideyim içeride konuşup geliyorum.
Ha Aydancığım, ee, biz şimdi neredeyiz biliyor musun? Şeydeyiz biz. Büyükçekmece'deyiz. Ha, gittin mi daha önce hiç oralara, çok uzak. İstersen gelme. Ha geleceğim diyorsun. Ee, şimdi ben sana tarif edeyim o zaman. Şey, ee, ee, dur. Büyükçekmece'de ha, şey caddesine gel. Balıkçı caddesine gel. Tamam. Gelince beni ara. Hadi görüşürüz. Öptüm. Bye.
Şebnem sen gidebilirsin istersen. Ya ben kendim idare ederim.
Olmaz. Aa, olur mu öyle şey? Neden? Çünkü Şebnem Gürsoy kendine yapılan hiçbir kötülüğü cezasız bırakmadığı gibi iyiliği de karşılıksız bırakmaz. Sen beni hastayken yalnız bıraktın mı? Bırakmadın. Özen gösterdin mi? Gösterdin. O yüzden ben de hiçbir yere gitmiyorum.
İyi. Aydan gelince gidersin o zaman.
Hmm. Seneye falan.
Seneye mi?
Hayır, Aydan baksın istiyorsan özellikle onu bilemeyeceğim tabii.
Yok. Öyle özel bir isteğim yok.
Aha. Aferin.
Ah, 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 ah. Ah Şebnem. Git Aydan gelsin. Ah! Uf! Tamam, tamam. Tamam, tamam. Dokunma.
Pardon. Bir şey ister misin?
Yok.